Ne faydalarını gördün bu pompanın?
İğne yapmak zorunda kalmıyoruz.
Burada bir karıştırma söz konusu. Şimdi diyabet denince tip 1 var, tip 2 var. Tip 1 diyabet ne? Özellikle çocuklarda görülen diyabet şekli. Yani pankreasın artık çalışmadığı, insülin üretmediği diyabet şekli. Tip 2 ise belli yaşlarda gözüken diyabet şekli. Onda da ne oluyor? Mesela işte iyi bir beslenmeyle, sporla absorbe edilebiliyor. Ama tip 1 diyabetin öyle bir şansı yok. Artık pankreas çalışmadığı için insülini özellikle dışarıdan almak durumundalar. Hayatlarını idame ettirmek için. Aileler de şöyle, 7/24 tabii bu sıkıntının içerisinde bütün diyabetli aileler. Ekonomik durumu iyi olmayan ailelerimiz bunun külfeti altında ezildiler. Çünkü böyle bir trajik durum da söz konusu. Günde yaklaşık 10 kez parmaklarını delmekte bu çocuklar. Öğünlerde ayrıca hem şeker ölçümlerinde hem enjektör anlamında yaklaşık 10-15 kez parmaklarını delmek zorunda. Böyle bir trajik durum da yaşıyor çocuklarımız. Dolayısıyla biz bu şeker ölçüm sensörlerine, sürekli şeker ölçüm sensörlerine ve cihazlarına, teknolojiye ihtiyaç duyuyoruz. Bundan dolayı da diyabetlerini çocuklarımız daha iyi, daha kontrollü yönetebiliyorlar. Normal hiçbir şey yokmuş gibi, normal insanlar gibi hayatlarını idame ettiriyorlar. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızdan, devlet yetkililerimizden bu konuyla alakalı sensörlerimizin tip 1 diyabetli çocuklarımız için ödeme kapsamına alınmasını istirham ediyoruz. Çocuklarımız çünkü bizim geleceğimiz, yarınlarımız.
Şeker ölçüm sensörleri çocuklarımız için çok önemli cihazlar. Bunlar çocuk küçücük parmakları delik deşik oluyor. Parmaklar bitiyor, ayak parmaklarına başlıyoruz. Bu sensörler ödeme kapsamına alındığı zaman bugünkü maliyetin çok büyük gibi gözükse de ilerideki yatırımı sosyal devlet olarak bunlar Türkiye'nin geleceği olacağı için daha sağlıklı, hem bedenen hem ruhsal anlamda çok sağlıklı çocuklar olacaklar ve ileride çok büyük maliyetlerden devletimiz korunmuş olacak. Ben buradan Sayın Emine Erdoğan'a seslenmek istiyorum. O da bir anne, ben de bir anneyim. Anne olarak yani beni kendisinin yerine beni koysun lütfen. Bizim çaresizliklerimizi düşünsün lütfen. Türkiye'nin dört bir tarafında 20 bin diyabetli çocuk adına konuşuyorum ben. Onların anneleri adına.
Gerçekten çok zor durumda olan aileler var. Bunları alamayan aileler var ve komplikasyonlarla baş başa yaşamak zorunda. Komplikasyonlar dediğimizde şey nedir? Göz etkileniyor, böbrek etkileniyor, kalp damar hastalıkları başlıyor, beyninde hasar başlıyor ve bunların telafisi gerçekten çok zor. Sapasağlam çocuklarımızı yarınlara daha emin, daha güzel adımlarla hazırlayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden devletimizden bir anne olarak devlet büyüklerimizden destek bekliyorum.
5 yıldır, 4,5-5 yıldır da pompa kullanıyorum. Gerçekten bu teknolojinin herkese ulaşabilmesini istiyorum. Çünkü alamayan kullanamıyor maalesef. Gerçekten.
Ne gibi faydaları var peki bu cihazın sana, sensörün?
Şimdi kalemle yapılsa günde 4 kere bu iğneyi vücuda batırmak gerekiyor. Bu da deride deformasyona yol açıyor bir zaman sonra. Yani çocuklara bunu yapmak da biraz zor oluyor tabii ki de. Ama bu cihazla 3 günde bir iğne değişimi olduğu için daha az iğne batırma ve acı oluyor.
Ben 3,5 yaşından beri diyabetliyim. İlk başlarda parmak delmek zorunda kalıyordum ki bu canımı çok acıtıyordu. Ama pompaya geçtiğimiz zaman daha az canım acıdı ve bu uzun süreli bir şey olduğu için daha az acı çekiyorum. Yani tüm tip 1 diyabetli arkadaşlarımın pompaya geçmesini çok istiyorum.